Başbakan Adnan Menderes'le Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ın idamlarının tanıklarından biri Menderes'in idamını fotoğraflayan dönemin Ordu Foto Film Merkezi Amiri olan 88 yaşındaki emekli astsubay İsmail Şenyüz. Ben ölüm görmekten hoşlanmam. Babamın cenazesine bile bakamadım diye söze başlayan Şenyüz'ün idam günleriyle ilk önemli anısı Menderes'ten bir gün önce 16 Eylül 1961 günü idam cezaları infaz edilen Zorlu ve Polatkan'a ilişkin. Onların idamlarında da oradaydım ama fotoğraflarını çekmeye ben gitmedim. Ölüm görmekten hoşlanmadığım için beraber çalıştığımız arkadaşlarıma siz gidin dedim. Onlar gidip çektiler. Ben oradaki gazinoda oturup bekledim. Orada olmak istemedim. Ancak infazların ardından aynı gün İmralı'dan döndüklerinde yeni görev emrini aldı. O anda bilmiyordu ama korktuğu başına gelmişti. Hazırlan, acele adaya gidiyorsun dediler. Gazeteler Menderes'in hasta hasta asılacağını yazmışlardı. Sağlıklı olduğunu fotoğraflarla tespit etmek için görevlendirilmiştim. O zaman ben öyle biliyordum. Akşam üzeri gittim. Yassıada komutanına çıktım. Şimdi uyuyor dedi. Ama o saat uyku saati değildi. Anlayamamıştım. Ertesi sabah odasına gittiğinde Menderes kahvaltısını yapıyordu. Üzerinde pijamaları vardı. O haliyle fotoğraflarının çekilmesini istemedi. İstirham ediyorum, bu kıyafetimle ben fotoğraf çektirmek istemiyorum, dedi. Şenyüz çok kibar bir insandı diye anlattığı Menderes'i beraberindeki askerlerin bu fotoğrafları ailene vereceğiz, seni hasta biliyorlar diye ikna ettiğini anlatıyor. Menderes'in de o zaman bir tane çeksin dediğini söyleyen Şenyüz, o anlara ilişkin şu anısını paylaştı. Şöyle de bir şey yaşadık. O zaman bizim fotoğraf makinelerimizde kullandığımız flaşlarımız ampul şeklindeydi. Bazıları da ses çıkararak patlıyordu. Bozuk olan bir tanesi aşırı ses çıkardı. Bir ara komutan odadan çıkınca bana, "Flaşın beni korkuttu, keşke haber verseydin. O sırada Kur'an-ı Kerim'i yere koyuyordum. Abdestsiz tuttum diye çarpıldım sandım," dedi. Yassıada'dan idamın gerçekleşeceği İmralı'ya yola çıkılırken Şenyüz'e göre Menderes hastaneye gittiğini sanıyormuş. Hastaneye gidiyorsun diye kandırmışlar ama hücum bota giderken yolda söylemişler. Onu da gemide çalışanlardan duymuştum. İmralı'ya ayrı ayrı botlarla gittik. Zaten başka da bir ulaşım imkanı yoktu o zaman. Ada havadan karadan abluka altına alınmıştı. Başka bir vasıta gidemiyordu. Hatta yola çıkmadan önce ekibime telefon etmiştim. Bu yalnız yapılacak bir iş değil, bir ekip gelsin diye ama yok, orası abluka altına alınmış, kimse gelemiyor, sen başının çaresine bak dendi bana.
Yolculuk da çok sıkıntılı oldu. Hava yağmurlu, deniz de çok dalgalıydı. Kameralarımızdan çıktığımızda dalgalar neredeyse üzerimizden aşıyordu. Onun yolculuğa nasıl tahammül ettiğini bilmiyorum. Sonunda İmralı'ya gidilmişti ama ortada bir problem daha vardı. Şenyüz'ün fotoğraf çekerken mesafe ayarını yapmakta kullandığı telemetresi bozulmuştu. İnfaza ilişkin işlemler için orada bulunan savcıya durumu anlatıp şunu tamir edeyim dedi. Yarım saate yakın uğraştı ancak arızayı gideremedi. Bu arada da görevliler sık sık gelip hadi olmadı mı diye sıkıştırmaya başladılar. Şenyüz o anları şöyle anlatıyor. Ben telemetremi tamire çalışırken infazı da yarım saate yakın geciktirmişim. Baktım olacak gibi değil, bozuk telemetreyi bir kenara bırakıp fotoğrafları tahmini metre ayarı yaparak çekmeye başladım. Korkum fotoğrafların iyi çıkmaması halinde zaten Menderes'i seviyordu, suikast yaptı demeleriydi. Astığım astık, kestiğim kestik bir dönemdi. İnsanın başına her şey gelebilirdi. Peki idama giden yolda neler olmuştu? Şenyüz o anları da şöyle anlatıyor. Barakaların arasından idam sehpasının olduğu yere giderken ben şoka girmişim. Kendimi öyle kaptırmışım ki acaba sehpayı görünce ne yapacak diye düşünüyorum. Kendimi onun yerine koyuyorum da sehpayı görünce ben ne yaparım? Kolay bir iş değil. Hepimiz heyecan içindeydik yani. O sırada fotoğraf çekmeyi bile unutmuşum. Hadi çeksene dediler. Ben de yürürken arkadan görünen o fotoğrafı çektim. Menderes sakin bir şekilde önüne bakarak sehpaya doğru gitti. Hiçbir şey yok. Demek ki kendini hazırlamış. Sehpaya çıktı, kelime-i şehadet getirdi, son sözünü sordular. Sehpada ayağının altındaki sandalye çekildikten sonra iple dönmeye başladı. Dönerken yüzünün şekli de bakışları da değişiyordu. Çektiğim fotoğraflardaki son karelerde öyle bir bakış var ki gözleri kısılmış, sert bir bakış. O anı hiç unutamadım, hiç gözümün önünden gitmedi. Hala hafızamdadır. Günlerce uyuyamadım. Yatamıyorum dediğimde de arkadaşlarım teskin edici bir şeyler kullanmamı istediler. O sırada orada bulunanlar arasında sevinenler de vardı. Oradaki heyetin içinde hakimlerden de vardı. Hatta biri ben 40 tanesine ölüm için elimi kaldırdım. 3'ü öldü diyordu. Dikkat ederseniz Menderes'in yürürken falan hiç yüzünden çekilmiş resmi yoktur. Arkadakiler görünmesin diye. Allah bir daha kimsenin başına böyle şeyler getirmesin diyen Şenyüz, Menderes'i çok sevdiğini anlattı. İstanbul'a geldiğinde de devamlı peşinde koşardık. Fotoğrafçılar olarak zaten hangi başbakan olursa olsun hepsine karşı bir sempatimiz oluyordu. Çalıştığımız serviste de Menderes'e olan sempatim biliniyordu. Arkadaşlarım beni Menderesçi olarak bilirlerdi.
Şenyüz için Yassıada acı hatıralar demek. Müzeye dönüştürüldüğünde açılışına beni de davet ettiler. Hatta Aydın'da Menderes için yapılan müzenin açılışına da davet etmişlerdi ama gitmek istemedim. İkisine de gitmedim. İstanbul'a gittiğimizde arkadaşlarımız hadi adaya gidelim derlerdi. Ben de gitmek istemiyorum derdim. Gitmedim. O anı bir daha yaşamak istemedim. Yassıada'yı bir daha görmek istemiyorum. Sabah gazetesinden Yunus Emre Kavak ise idam edilen 9. Başbakan Adnan Menderes'in ilk kez gün yüzüne çıkan yeni fotoğraflarını yayımladı. 27 Mayıs darbesinin ardından Yassıada yargılamaları sonrası idam edilen Başbakan Adnan Menderes 1899'da Aydın'da dünyaya geldi. 1950-1960 yılları arasında Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanlığını yaptı. Serbest Cumhuriyet Fırkası, Cumhuriyet Halk Partisi ve Demokrat Parti'de siyaset yapan Menderes, 27 Mayıs darbesinin ardından 17 Eylül 1961 tarihinde asılarak idam edilmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi 1990 yılında çıkardığı yasayla Menderes ve onunla beraber idam edilenlere itibarlarını iade etti. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.